Cümleten selamünaleyküm. Bugün e, Suriye ile ilgili bana çok gelen bir soruyu yanıtlamaya çalışacağım. Çünkü çok gerek mail olsun gerek özel mesajlar olsun. Sürekli olarak nasıl Suriye'ye gideriz, işte vize işlemleri nasıl, orada gezme olayları nasıl, bununla ilgili çok fazla soru geldi. Yani insanlar genel olarak belki Suriye'yi gezmek e, istiyorlar bazıları. Bazıları ise oradaki savaş, savaşın kalıntılarını görmek istiyorlar. Ne bileyim yakınları olanlar varmış mesela, onlar görüşmek istiyorlar. Sürekli böyle mailler atıyorlar, mesajlar atıyorlar bunlarla ilgili. Ben de şimdi bu kısa bir video hazırlayayım dedim bununla ilgili ki çok daha rahat olur bu şekilde anlatması. Şimdi ilk olarak en kısa yolu söyleyeceğim size. Suriye'ye en kısa gitmenin yolu bir tanıdığınızın olması. Tabii ki normal bir tanıdık değil bu. Böyle bir yakınınız, bir, bir makamı olan, bir e, vali olabilir, bir milletvekili olabilir. Yani bu varsa eğer e, çok basit bir izinle direkt karayoluyla giriş yapabiliyorsunuz. Ancak bu yolsa, bu yoksa eğer direkt e, söyleyeceğim diğer yollar var, onlara gideceğiz. Mesela bu yollarda ne? Mesela e, ilkini söyleyeyim size, en kolayı e, o yol haricinde, ilk tanıdık yolu haricinde en kolayı hava yolu. Eğer bilet bulabiliyorsanız, Türk Hava Yolları'nda çünkü bir bilet sıkıntısı var gerçekten. Bilet bulabiliyorsanız eğer e, direkt olarak e, İstanbul'dan Şam'a uçabiliyorsunuz. E, yani direkt uçuşlar var Türk Hava Yolları'nın ve Şam Havalimanı'na indiğinizde e, size bir vize ücreti çıkartıyorlar. Bu da yaklaşık yüz elli dolar. Yaklaşık değil, yüz elli dolar. yüz elli dolar bir vize ücreti çıkartıyorlar. E, vize ücretini veriyorsunuz ve oradan size ücreti ödediğinize dair bir makbuz veriyorlar. Ardındansa e, hemen e, pasaportunuza bir damga vuruyorlar. Damgada da vizenin üç aylık olduğu, üç aylık bir ikamet süresi olduğu yazıyor. E, en kolay gitme yolu bu dediğim gibi, e, tanıdık haricinde. Diğer bir yol ise e, Lübnan üzerinden bir yolu kullanmak. Yine hava yoluyla buradan Lübnan'a gidiyorsunuz. E, Lübnan'dan da karayoluyla Suriye'ye geçiş yapabiliyorsunuz. Orada zaten indiğiniz zaman e, yani hiç böyle Arapçanız da olmasa, diliniz de olmasa, hadi deseniz ki ben e, şeye gitmek istiyorum, Şam'a gitmek istiyorum filan. Oradaki taksiciler belki biraz kazıklanırsınız ama sizi gideceğiniz yere götürürler. E, Vize işlemlerinizi halletmenize de yardımcı olurlar. Ama tabii bu yol biraz şeyli, tanıdığınız yoksa, dil filan bilmiyorsanız bu yol tabii biraz sıkıntılı olabilir sizin açınızdan. Ee, diğer bir yol ise e, üçüncü bir yol, e, sınır kapılarından işte bir dernekler, insan yardım dernekleri, sivil toplum kuruluşları aracılığıyla özel izinlerle giriş yapabilmek. Çünkü şu anda e, bu sınır kapıları, e, kara sınırlarından bahsediyorum, e, sadece özel izinlerle e, açık vaziyette. Yani e, bunlarda ne oluyor işte, e, ilk başta aslında dediğim gibi bir E, valilik izniyle e, girebiliyorsunuz. Bir ne bileyim vekil Tanıdığınız varsa o özel bir izin çıkartıp onunla girebiliyorsunuz. Ee, onun dışındaysa e, sivil toplum kuruluşları vesaire bunların özel izinleriyle kapıdan resmi girişler yapabiliyorsunuz. Ama biz oradayken şöyle bir sıkıntı da oldu, onu söyleyeyim. Şimdi e, biz hava yoluyla girdik, karayoluyla çıkmak istedik. Bize şey dediler, hayır bu şekilde çıkamazsınız. Çünkü ya bize şunu söylediler, e, işte kara sınırıyla e, hava sınırı, hava sınırı, havaalanıyla kara sınırı arasında bir senkronizasyon hala kuramadık. O yüzden böyle bir tedbir aldık. Bu açıklamayı yaptılar yani. O yüzden karadan çıkışımıza izin vermediler. Hatta ilk başta şey dediler, bir cezası var dediler. Biz tamam dedik. Cezayı ödeyelim çıkalım ama ondan sonra hayır dedi, onu da kabul etmediler. Kara sınırından çıkamadık. Tekrar uçakla dönmek zorunda kaldık. Bizim aslında amacımız kara sınırından direkt çıkmak, direkt Türkiye'ye giriş yapmaktı ama öyle olmadı. Ee, bu var yani, buna dikkat edilmesi gerekiyor. Ee, içerideyken yani buna planını önceden yapılması gerekiyor. Yani siz oraya hava yoluyla gidiyorsanız eğer hava yoluyla çıkış yapacakmış gibi e, bir daha planınızı yapmanız gerekiyor. Yani bilmiyorum, belki yine içerideyken siz diyelim ki buna hava yoluyla Suriye'ye gittiniz. E, içeri bir tanıdığınız var, belki çıkabilirsiniz yine. Hani ben o kadarını bilemiyorum ama biz yapamadık. Tanıdığımız falan olmadığı için muhtemelen e, onları halledemedik ve durum bu şekilde. Yani gidiş yolları bu. Ee, kısa kısa özetlemeye çalıştım ben gidiş yollarını. Tabii ki en rahatı direkt olarak uçuşla gitmek, direkt uçuşla geri dönmek Şam'dan. Şimdi bir de şöyle bir sorun da var. Ee, oraya gidip gezmek isteyenler var. Bunlar da bana sorular soruyorlar sürekli. Ee, işte oraya gidelim, ee, ben nasıl gezebilirim? Ee, işte kimse yok mesela orada tanıdık. Ya bu zor. Yani eğer gerçekten az böyle çat pat bir işte Arapça varsa, çat pat bir Arapça varsa e, kendinizi bir şekilde ifade edebilirsiniz. Ee, ve ha biraz belki kazıklanabilirsiniz. Böyle şeyler belki olabilir, her ihtimal dahilinde bunlar. Ee, işinizi görebilir misiniz? Yani görürsünüz ama arkadaşlar günün sonunda yani oranın bir savaş bölgesi, geçmişte halen hatta bir savaş bölgesi sayılabilir orası. Savaş olmasa bile ufak tefek çatışmalar oluyor biliyorsunuz. Orada yani oranın öyle bir bölge olduğunu unutmamak gerekiyor. Ee, yoksa diğer türlü e, sıkıntı e, olabilir e, yani sizin açınızdan. Ama dediğim gibi biraz böyle e, tuttuğunu koparan biriyseniz gidersiniz. Şam'a da girersiniz. E, ardından Hama'ya da gidersiniz. Humus'a da gidersiniz. İdlib'e de gidersiniz. Tek başınıza da gider gidersiniz yani. Araba kiralarsınız. Paranız da vardır cebinizde. Yani bunu, bunları yaparsınız yani. Yapılamayacak şeyler değil. Ben yapılmaz demiyorum. Ama dediğim gibi biraz ihtiyatlı davranmak gerekiyor. Yani önünüze ne çıkacağı belli olmaz oralarda. Ee, yani söyleyeceklerim temel olarak bunlar ama şu da var. Bir Türk olmanın avantajını da kullanmak lazım. Yani Türkiye vatandaşı olmanın avantajını da kullanmak lazım burada. Çünkü gerçekten e, Türkçe bilenlere denk gelebiliyorsunuz. E, Türkiye'yi seviyorlar. E, çünkü biliyorsunuz ya, Türkiye milyonlarca Suriyeli ev sahipliği yaptı.
Her ne kadar son dönemlerde gerçekten bir e, çok ciddi bir burada e, sıkıntılar olmuş olsa da orada halen Türkiye'yi çok seviyorlar. Türküz dediğiniz zaman size gerçekten çok ayrı bir şekilde bakıyorlar. Türkçe bilenler olabiliyor aralarında. Ha bu avantajı kullanmak lazım. Buna değinmek lazım. Yani git, eğer giderseniz de e, Türk olduğunuzu bence bakın ortama, söylemem benim için bir artı oluşturur mu diye, ki büyük ihtimal oluşturur. Orada söyleyin ben Türk'üm diye, bunun avantajını kullanmaya çalışın e, en azından. Ee, söyleyeceklerim bu kadar bu konuyla ilgili. Yine de merak ettiğiniz bir şey olursa bu videonun altına şey kısmına yazarsınız. Açıklamalar kısmına yazarsanız ben oradan da yorumlara yanıt vermeye çalışırım bu konuyla ilgili olanlara tabii ki.